Haydi bakalım. Yolculuğumuz devam etsin. Ne tarafa doğru gideceğiz? Ekipmanlarımızı topladım. Kaldığımız yerden yorucu kış yürüyüşümüzüne, trekkingimize. Buna eminim. Bu kurt ayak izi. Çayımız kaynamaya başlıyor. Sabah sekizde başlayan maceramız hala devam etmekte. Öğle saatimiz şu anda saat on bir buçuğa geliyor. Yaklaşık olarak üç buçuk saattir ormandayım. Kar yağdı. Memleketimizin her tarafında soğukluk var. Her tarafında kar var. Ama Sivas'ta şöyle ayrı bir kar var. Kar yok ama var. Bu ne demek? Sizler de görüyorsunuz. Az yağdı. Sonrasında hep ayaza vurdu. Hava soğuk. Eksi on bir dereceyi gösteriyor şu anda hava. Bu hafta sonu dağa çıkayım. Ormanın içine gidip gezeyim diye düşündüm. Gezerken de videolar çekmeyi planladım. Her zamanki gibi. Umarım keyifle izlersiniz. Esenlikle kalın şimdilik. Ben gidiyorum. Ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam ediyorum değerli dostlarım. Orman her zaman ürpertici. Yazın ayrı bir güzelliği var gündüzleri. Geceleri ise ayrı bir ürperticiliği var. Kışın her zaman ürpertici. Bakalım şurada bir ayak izleri var. Bunlar neymiş? Ümit ederim ki bu ayak izleri bir köpeğin ayak izleridir. Umarım ki herhangi bir vahşi hayvanın ayak izi değildir. Şöyle biraz devam edelim. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Ormanda giderken ne yapıyorduk? Sürekli bağırıyorduk. Neden? Çünkü vahşi hayvanlar varsa bizden haberdar olsun. Zaten haberdardır da karşılaşmamak için bizden uzaklaşsın. Hemen de konuşuyorum zaten şu anda. Sıkıntı yok. Ups. Yine ayak izleri var. Şöyle devam edeyim, kamerayı kapatayım. Yaklaşık olarak yarım saat kırk beş dakika arasında bir yürüyüşteyim. Bayağı üşüdüm değerli dostlarım. Hava ayaz, ayaza vurdu. Bir çay demlemek isterim. Biraz içim ısınsın. Hava gerçekten çok soğuk.
Kışın ormanda ateşle uğraşmamak için yanımda ocak taşıyorum ben değerli dostlar. Ocağımız. beş liralık gazlar var. Daha doğrusu eskiden beş liraydı. Şimdi kaç lira oldu bilmiyorum. Onlarla çalışıyor. Oh. Soğuktan ellerimi hissetmiyorum değerli dostlar. Hava buz. Sivas'ın soğuğu hiç çekilmiyor. Umarım suyumuz donmamıştır. Heh. Şöyle bir demlik, demliklik bir çay demleyip yürüyüşüme devam etmeyi planlıyorum kardeşler. Soğuktan ellerimi hissetmiyorum dostlar. İlk başta böyle bir şuna kadar böyle bir ateş veriyor, ondan sonra normale dönüyor. Portatif ocak. Böyle kışın yaş odunları kurutmakla, daha doğrusu kurutmayı beklemekle beklemiyoruz, uğraşmıyoruz. Hemen böyle beş dakikada doğal gazlı. Şuradan şöyle bir kurt gelse de biraz aksiyon yaşasak. Kurt gelince ne yapıyorduk? Daha önceki videolarımda mevcut zaten. Konuşmuşluğum var. Hop, direkt ağaca. Kesinlikle baş edemezsiniz. Hadi bir iki tane kurtla baş edersiniz de sürülüyse sıkıntı büyük. Ocak normale döndü. Çayımızı burada demlesin değerli kardeşlerim. Çay hazır herhalde. Of. on numara olmuş.
Ocağımızı kapatalım. Değerli dostlarım, tabii ki yürüyüş yaparken bunları almanıza yanınıza gerek yok. Evde termosunuza da yapıp koyabilirsiniz. Ben biraz işin şov tarafındayım, ondan böyle. Yoksa ben de termosu alırdım. Termosta çayımı içe içe giderdim. Ama zevkli oluyor. Bunun da zevki ayrı. Afiyet olsun. Uh, sıcacık. İyi oldu bu çay. İyi oldu, iyi. Ekipmanlarımızı topladım. Kaldığımız yerden yorucu kış yürüyüşümüzüne, trekkingimize devam ediyoruz değerli dostlar. Kamerayı alayım. Şöyle açısını da bir düzelteyim. Hoppa. Yürümeye devam. Bayağı bir oyalandım burada zaten, bir yarım saat kırk dakika falan oyalandık. iki üç bardak çayımızı içtik. Vücut ısımızı koruduk. Kendimize geldik. Şöyle ağaçların altından yavaştan da kar sepelemeye başladı zaten. Devam edelim. Şunlar ne? Şöyle. Evet. Bu kurt. Buna eminim. Bu kurt ayak izi. Bölgede kurtlar var dostlarım. Onu biliyorum zaten. Devam edelim. Dostlarım, sabah sekizde başlayan maceramız hala devam etmekte. Öğle saatimiz şu anda saat on bir buçuğa geliyor. Yaklaşık olarak üç buçuk saattir ormanın içindeyiz. Hava soğuk, ayaz. Şu kar biraz hızlansa, ayaz biraz gitse diye ümit ediyorum. Ateş yakmayı düşündüm bir ara, sonradan dınk etti. Devlet artık ormanın içinde ateş yakmayı, semaver yakmayı, mangal yakmayı vesaire yasakladı orman yangınlarından dolayı. Sizler de biliyorsunuz ki geçtiğimiz zamanlarda ülkemizde ve dünya çapında fazlaca bir yangın olayları çıkmıştı. Ondan dolayı yasak. Hava soğuk. Isınmak için ne yapabiliriz? Cep sobası. Cep sobasını aldım mı yanıma? Almadım. Maalesef üşümeye devam edeceğiz. Biraz daha devam edeyim. Oradan bir hedefim var. Yaklaşık olarak saat bir buçuk gibi orada olmuş olurum. Ana yol var. Buraya otobüsle geldim. Giderken de otostop çekerek gitmeyi düşünüyorum. Merkeze yaklaşık olarak elli kilometre uzaklıktayız. Bir patikadan geçip ana yola düşüp otostop çekeceğim. O şekilde gideceğim. Haydi bakalım. Yolculuğumuz devam etsin.
Ne tarafa doğru <laughs> gideceğiz? Telefondan navigasyonu açayım bakayım. Demek ki neydi dostlarım? Yürüyüşlerde pusula önemli. Devam. Devam ediyoruz değerli kardeşler. Bayağı bir yürüdük. Şu sesi siz de seviyor musunuz? Bakın kamerayı yere yaklaştıracağım. Bu hani böyle yürürken karın çıkardığı o ses var ya. Ben o sese bayılıyorum değerli dostlarım. Yaklaşık olarak galiba bir yarım saatlik yolumuz kaldı. Yürüyüş mesafesi, navigasyon öyle dedi. Devam. Dostlar, saat tam iki. Ben bir buçuk diye hesapladıydım. Tabi doğada yürüyüşler belli olmuyor. Ne kadar zaman süreceği belli olmuyor. Yarım saatlik roterli bir şekilde geldim varacağım yere. Hemen aşağısı ana yol. Belki arabaların seslerini sizler de duyabiliyorsunuzdur. Ormanın içinde yaklaşık olarak on üç kilometre kadar bir yol kat ettik. Tabi geze geze, dinlene dinlene, çayımızı içe içe, sohbet ede de yorulduk. Güzel bir videoydu. Hava soğuk olması dışında bir problem yaşamadım. Herhangi bir vahşi hayvanla karşılaşmadık. Bu bizim için iyi bir haberdi. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır, mutlu olmuşsunuzdur. Daha önceki videolarımda kış kampı yapacağımı söylemiştim sizlere. Ama değerli dostlarım, hava ayaz, kar yok denilecek kadar az. Kar az bir şey yağıyor, eriyor, sonrasında ayaza vuruyor. Şöyle sağlam güçlü bir kar yağdığı zaman, ümit ederim ki kısa bir zamanda yağar. Ondan sonrasında kış kampı, kış çadırı kurmayı planlıyorum. Ama lakin şu an kurmak ister miyim? Şu an kurmak istemiyorum. O karın lezzeti, tadı olmadıktan sonra kış kampının bir manası, bir anlamı yok. Soğuğu yemektense kışı bekleyelim. Daha doğrusu karı bekleyelim. Kar yağdıktan sonra bir kış kampı yapmayı planlıyorum. Umarım o videoyu da izlersiniz değerli dostlarım. Benim için keyifli bir videoydu. Sizler de beğenmişsiniz.